Suriye'de altmış bir yıllık Baas rejiminin çöküşünün birinci haftası bugün. Ülkede yavaş yavaş yeni hayata başlanıyor. Eğitime yeniden yeni bayrağın altında başlandı. Şam Havalimanı da hizmete girmeye hazırlanıyor. Bir yandan halk adım adım yeni hayata başlarken bir yandan da Esad rejiminin toplu mezarları ortaya çıkıyor.
Devasa çukurlar tüyler ürpertiyor. Bu toprakların altında yetmiş beş bin kişinin gömülü olduğu iddia ediliyor. Suriye'de Esad rejiminin düşmesiyle birlikte rejimin yaptığı zulümler, işkenceler ve katliamlar bir bir ortaya çıkmaya devam ediyor. Şam yakınlarındaki toplu mezarlar gün yüzüne çıktı. Esad'ın ölüm kampları olarak nitelendirilen cezaevleri ve onların başında Sednaya cezaevi var ve toplu infazlar sonrası mahkumların bu alanlara gömüldüğü düşünülüyor.
İddia o ki yüz binden fazla mahkum toplu mezarlara gömüldü. Şu anda da o toplu mezarlardan birindeyiz. Günde dört yüz kadar mahkum işte buraya getiriliyordu. beş metre yüksekliğinde.
Başkentin güneydoğusunda Şam Havaalanı'nın hemen arkasındaki Hüseyniye bölgesinde toplu mezarlık olduğu iddia ediliyor. Bu alanda yaklaşık yirmi metre derinliğindeki yüzü aşkın çukur var. Suriye'deki on sekiz Aralık'ta yeniden açılışa hazırlanan Şam Uluslararası Havalimanı'nda çalışmalar hız kazandı.
Burası sekiz Aralık'ta muhaliflerin ele geçirdiği Şam Havalimanı on sekiz Aralık'ta da açılması bekleniyor. Pistlerde bazı noktalarda ciddi tahribatlar var ve tabii apronda da uçakları göreceksiniz. Hem Suriye Hava Yolları'na ait uçaklar hem işte Esad rejimine ait özel jetler burada kalmışlar. yirmiye yakın uçak olduğunu görebiliyoruz burada. Aprondan yavaş yavaş çıkacağız. O hazırlıkların yapıldığı yeri sizlere göstermeye çalışacağız. Bakın işte muhtemelen rejime ait lüks araçlardan biri. Yan taraf V I P yolcular için.
Öte yandan Suriye'de altmış bir yıl süren Baas rejiminin yıkılmasının ardından başkent Şam'a giren muhalifler Esad ailesinin izlerini silmeye devam ediyor. Esad rejimi döneminde ülkenin dört bir yanına yaptırılan Esad ailesinin heykelleri tek tek yıkılıyor. Suriye'de devlet başkanı Beşar Esad'ın devrilmesinden bir hafta sonra normalleşmenin bir işareti olarak okullar yeniden açıldı. Öğrenciler sınıflarına geri döndü ancak bazı veliler durumdaki belirsizlik nedeniyle çocuklarını okula göndermedi. Şam'daki bir erkek lisesinin avlusunda bekleyen öğrenciler yeni bayrağın asılmasını böyle alkışladı. Yetkililer çoğu Arap ülkesinde çalışma haftasının ilk günü olan pazar günü ülke genelinde birçok okulun açıldığını söyledi.
Suriye'de hayat yavaş yavaş yeniden düzenlenirken Türkiye'den de gönüllü geri dönüşler devam ediyor. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, rejimin yıkılmasından sonra Türkiye'den ülkesine dönen Suriyeli sığınmacı sayısının bin sekiz yüz kırk yediye yükseldiğini açıkladı.